Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu ve gafurur rahim. İlk aşamada ibaremizi okuyacağız. Ondan sonra inşallah izahına geçeceğiz. İ'tibar ma yeulu ileyh mislu hâzâ şâ'un limâ'in seyesiru şâ'in. El cüz'u mislu rake betin müminetin ve mislu aynin il casusi. El kullu mislu yec'alu Bismillahirrahmanirrahim yec'alûne esabi'ahum fi ezanihim ey enamilehum. El muhallu mislu sâle sâlel mizabu ve caren nehru. Şimdi bizler en son dersimizde mecazi mursellerin alakalarında kalmıştık. İlk dört alakamızı işlemiştik. Bugünkü dersimizde de inşallah o teala beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinciyi işleyeceğiz. Ve böylelikle beraber de bu mecazı mürsel kısmını bitirmiş olacağız. Beşinci alakamız nedir? İ'tibaru ma ye'ulu ileyh. İ'tibar, itibar. Ma öyle şeyin itibarı ki ye'ulu dönüşecek ileyhi o şeye. Yani dönüşecek olan şeye itibaren. Şöyle izah edelim kısa bir şekilde. Bir suyumuz var. Ve burada da bir şahıs var. Bu şahıs eliyle buna işaret ederek diyor ki bu çaydır diyor. Ama halbuki suya işaret ediyor. Çaya işaret etmiyor. Ama bu su çay olacak. O zaman ne yapmış oluyor? Olacağı şeye itibar ederek lafızlandırmış oluyor. İşte bu gibi yerlerde bizler mecazi mürsel olduğunu söyleriz. Alakamız ise i'tibar ma yu'ulu ileyh'tir. Yani dönüşeceği şeye itibaren zikir edilmesidir. Model misal ise bizim vermiş olduğumuz misalimiz zaten bu cümle üzerindendi. Mislu örnek. Haza şayun. Bir şahıs bir suya işaret ederek diyor ki bu çaydır diyor. Ama halbuki baktığımızda bu çay değil. Neye çaydır diyor? Limain. Su için, suya çay olduğunu söylüyor. Öyle bir su ki seyesiru şayin. Çay olacak suya işaret ederek bu çaydır diyor. Yani, yani ne yapmış oluyor? Dönüşeceği şeye itibar etmiş oluyor. Bu gibi yerlerde mecaz-ı mursel oluyor. Alakamız ise i'tibar ma yu'ulu ileyh'tir. Bu bitti. Altıncısına geçiyoruz.
El cüz'u mislu rakabetin mu'minetin ve mislu aynin lil casusi. Burada ise min zikril cüz iradetil küldür. Şöyle bir misal getirebiliriz. Bir insanımız var. İnsanımızı kül olarak aldığımızda insanın parçaları vardır, cüzleri vardır. El, kol, bacak, boyun gibi düşünebiliriz. Burada ise mesela misalimizin üzerinden gittiğimizde şöyle boynu var burada. Boynunu zikrediyorsun ama o kişinin hepsi tamını kastediyorsun. Bu gibi. Ya da bir şahsın gözlerini zikrediyorsun. Halbuki o şahsın hepsini kastediyorsun. Bu gibi. Şimdi inşallah misalimiz üzerinden tafsilatlı bir şekilde ele alalım. El cüz'u, cüz. Yani itibarımız cüzdür. İtibarımız, özür dilerim, alakamız cüzdür. Mislu şunun gibi. Ayet-i kerime burası. Rakabetin müminetin şeklinde geçer. Rakabetin boyun, müminetin Müslümanın boynu. Burada ise boyun zikredilmiş, bir cüz bir parça zikredilmiş ama kast olunan hür bir insandır. Yani insanın kendisidir. Burada ise min zikril cüz iradetil kül olmuştur. İkinci misalimize baktığımızda ise ve mislu aynin, aynı gözün zikir edilmesi gibi. O göz ama kime ait olan göz? Lil casusi, casusa. Yani sen diyorsun ki mesela göz ifadesi kullanılmıştır casuslar için. Değil mi? Gözüm kulağım dercesine deriz ya, gözümüz kulağımız oldu diye manasında. Ve burada ise halbuki göz tek başına bir eylem işlememektedir. Burada ayından kasıt casustur. Sen ne yaparsın? O casusun göz ifadesiyle zikredersin. Yani onun bir cüzünü zikredersin ama onun hepsini kastedersin. Şöyle izah edebiliriz. Bir şahıs var. Bu adamın gözlerini zikrediyorsun ama ve lakin şahsın hepsini kastediyorsun. O zaman ne olmuş oluyor burada? Mecazi mursel olmuş oluyor. Min zikril cüz iradetil kül olmuş oluyor. Yani gözünü zikredip adamın adamın kendisini kastediyorsun. Casuslar için kullanılan bir ifadedir aynı. Yedincisi ise el kuldür. Mislu Bismillahirrahmanirrahim yec'alûne esabi'ahum fi azanihim ey enamilehum. Burada ise tam tersi. Bakın bunun tam tersi. Burada cüzü zikrediyorduk, külü kastediyorduk. Burada ise külü zikrediyoruz ama ve lakin cüzü kastediyoruz. Yani min zikril kül iradetil cüz olmuştur. Mislu ayet-i kerimeden misal örnek getiriliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yec'alûne yapıyorlar yani tıkıyorlar. Esabi'ahum parmaklarını fi azanihim Kulaklarına. Şimdi parmakların hepsini mi insanlar kulağına tıkıyor? Hayır. Değil mi? Şimdi şu elimiz olan şunu düşündüğümüzde bu bütün parmakların hepsini mi kulağına tıkarsın, tıkamak için? Hayır. Ne yaparsın? Kulağının uçlarını kullanırsın, değil mi? Kulak diyorum. Parmağının uçlarını kullanırsın tıkamak için. İşte burada ise min zikril kül vardır, iradetil cüz vardır. Yani bak tefsir ediyor. Enamilehum, parmak uçlarını tıkıyorlar manasında. Yani bütün çünkü parmakların hepsini kulağına tıkayamazsın. Ucunu tıkarsın. Burada ise min zikril kül iradetil cüz olmuştur. Bütün parmaklarını kastetmişsindir, zikretmişsindir. Ama ve lakin kast ettiğin mana ise burada ne olmuştur? Parmak uçlarıdır. Yani Allahu Teala burada parmakların hepsini zikretmiştir. Ama ve lakin kast olunan ise parmak uçlarıdır. Burada da mecazi mursel vardır. Min zikril kül iradetil cüz olmuştur. Bu da bitti. En sonuncusuna geçiyoruz. El mahal. Burada ise bir mekan zikir ediyorsun ama içinde vuku bulan şeyi kastediyorsun. Şöyle düşünebiliriz. Bir kanalizasyon var. Bunun içinden şöyle su aktığını düşünebiliriz. Sen ne yapıyorsun? Bu kanaliza- kanalizasyonu zikrediyorsun. Ama hal, ama halbuki kast ettiğin şey içindeki sudur. Bakın zikrin lafızlandırman kanalizasyon üzerinden oluyor. Ama ifade etmek istediğin mana, hakiki mana ise içinde vuku bulan sudur. Bunu örneğimiz üzerinden işleyelim. Mislu şunun gibi. Selel mizab, sele aktı. El mizabu kanalizasyon. Şimdi kanalizasyon kendisi akar mı? Misalimize bakalım. Bu kanalizasyon şurası değil mi? Dışta. Bu kendisi akar mı? Bu akamaz. Akma ihtimali yok bunun. Değil mi? Onun içindeki su akar. O zaman ne diyoruz? Bakın mekanını, suyun bulunduğu mekanı zikrediyoruz. Ama kastımız ne? İçinde vuku bulan şey. Yani su. O zaman burada deriz ki, burada mecazi mursel vardır bu cümlemizde. Min zikril mahalli iradetil hal. Yani mekanını zikrediyorsun ama içindeki suyu kastediyorsun. Diğer bir misal. Ve carel nehru. Aynı misal. Şöyle düşünelim. Yine iki tane çizgi atalım. Mavi yapalım. Etrafına şöyle yeşil yapabiliriz hızlı bir şekilde. Nehir olduğu için.
Şimdi burada ne olmuştur? Diyor ki caren nehir, nehir aktı. Nehir suyun bulunduğu yerdir bakın. Suyun bulunduğu yerdir nehir. Nehir su değildir. Suyun bulunduğu yerdir. O zaman o yer akar mı? Akmaz. Onun içindeki su akar değil mi? Evet, onun içindeki su akar. O zaman diyoruz ki burada bu cümlede mecazi mursal vardır. Min zikril mahalli, yani mekan zikredilmiştir. O ise nehirdir. Ama kast olunan ise içindeki sudur. Yani min, yani min zikril mahalli iradetil hali diyoruz. Bu şekilde. Hatta şöyle yeşil bir renk alıp mahal kırmızı o nehirdir. Bu içi ise ne yaparız buna? Şöyle deriz. Hal diye zikredebiliriz. Bu şekilde. Min zikril mahalli iradetil hal diye. Bugünkü dersimizde inşallah Teala buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.